Denizlili TV ailesi olarak şanlı Türk Polis Teşkilatı'nın 175. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Türk polisi Türk halkının, Türk halkı da Türk polisinin her zaman yanında ve yardımcısıdır. İşte Türk polisinin yemini.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Atatürk ilke ve inkılaplarına, Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
Türk polisi Türk halkının, Türk halkı da Türk polisinin her zaman yanında ve yardımcısıdır.
sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının
İşte Türk polisinin yemini.
milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilerek bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.